Ne, ant- ne giriyoruz bugün?
Kar, kar topu oynayacağız şimdi inşallah.
Ne giriyoruz bugün?
Bugün e, bugün vücudumuzun en iyi olması gereken yerler.
Abi bugün ben sırt bacak yapıyorum.
Nasıl sırt bacak? Ben bana ben omuz yapmadım.
Sırt bacak benim. Abi sen, sen de bende sırt bacak yap. Yarın ben dinlenirken sen omuz yaparsın abi.
He.
Evet.
Ya bu sizin hocanız ne kadar iyi niyetli bir hoca ya.
Ben dinlenirken sen şey yaparsın. Ee, omuz yaparsın. Bugün sırt bacak yapalım.
Tamam.
Barfix'e başlayalım.
Barfix. Isınmadan mı barfix gireyim?
Isınalım önce ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kar yağsın. Yarın öbür gün okullara kimse gidemez ha.
Kilit ya.
Yok yok, yarın öbür gün İstanbul tamamen kapandı.
Kilit hani.
Düşünsene, baksana ne kadar ne kadar değişik bir ülkede yaşıyoruz ya. Avrupa'da mesela nasıl biliyor musun? Kar yağdığı zaman okula daha çok daha çok fazla vakit harcıyorlar okulda. Bizim burada niçin kapıyorlar?
Yalnız şu an çok güzel yağıyor.
Yollardan dolayı kapıyorlar işte, ulaşım.
Göstereyim. Şu an kar yağışı müthiş.
Ulaşımdan dolayı şey kapanıyorsa.
Hızlandı. Böyle giderse akşam tutar abi.
Akşam akşam
Bakın.
mahalleder.
Görünüyor mu şöyle bilmiyorum ama. Rahmet yağıyor, rahmet. Maşallah. <laughs> Görüşürüz. Kar yağışı mükemmel. Tevfik'i de gördük. Şurada duruyor mu kamera? Aa bak böyle duruyor. Aa yok, kaçıyor.
Şu parmak sıkıntı yok.
He? Yok be abi, sen antrenmanına odaklan.
Olacak yani.
Ee, şöyle dursun. Bravo. Müziğin sesini fazla açmıyorum ki sesimiz gitsin diye. Olur mu? Sıkıntı olur mu senin için?
Hiç fark etmez. Horon açmadığın süre horon aç, horon.
Yok, olur olmaz.
Niye?
Abi şey, Türkçe müzik açayım da yabancı müziklerde telif var.
Az mı din izleniriz o zaman? Arkadaşlar çektiğimiz bu videoyu izleyip beğenmeyenin ee, kaynanası varsa kaynanası yüz yaşına kadar yaşasın. Onun damadının da damadına da bela olsun. Nasıl ama beddua? <laughs> Biz göğüs çalıştık ya dün, nasıl biliyor musun? Çok felaket ağrıyordu.
Aa, sigortacı yazdı. Arabanın sigortası bitiyor ya, sigortacı yazdı. Kelebek de yapalım.
Biz şimdi bu videolar, diyelim ki bu videom bir milyon izlendi.
Heh. Tamam.
Ne kadar para kazanıyorsun?
Bilmiyorum ki.
Güzel para kazanırsın ama değil mi?
Ha, pay mı istiyorsun?
Hayır canım. Ya niye pay istiyorum? bir milyon olursa isterim. Ama izlesin ibneler. Niye izleyin? Başka birilerinin izleyeceğine, karı kız izleyeceğine bizi izliyor abi.
Ne sen ya?
Küfür etmiyorum bu oğlum.
Ha. Manyak mısın?
Abi o küfür değil bak. O ne biliyor musun? O...
Hayır, sen izleyicilere şu an kötü ibne diyorsun.
Hayır izlesin diyorum yani.
Ha, öyle olmuyor işte.
Orada küfür etmiyorum aslında orada.
Burayı kesiyoruz arkadaşlar.
Kesmiyoruz ya. Yok be kardeşim, doğal bir şekilde devam.
Manyak mısın sen ya?
Hayır o doğaldır, doğal.
Olur mu oğlum? Ne diyorsun izleyicilere? Söylediklerine.
İzleyici ibne demiyorum lan.
Ha, söylediklerine dikkat edeceksin abi.
İzlesin ibneler diyorum yani. Bak şimdi.
Olmuyor işte öyle.
Hayır ama şöyle söylüyorum bak. O doğallık yani şeyle beraber gidiyor. Dizilerde de öyle bir doğallık var ya, bipliyorlar veya kesiyorlar.
Öyle. Burayı kes. Kes burayı.
Kesme.
Buradan başlat. Barfix'e başlayalım.
Peki hocam barfix'le başlayalım. Şeyden mi çekelim, burada mı?
Hı hı. Yo, bunu da çekelim ya.
Genişten alayım o zaman. Biraz sallandırayım da.
Sallan esnet iyice.
Aa çok güzel yağıyor biliyor musun? <laughs> Ulan amma da yağıyor. Arap'i. Allah Allah. Barajlardaki doluluk oranı. Bak bu, bu su, bu kar işte su yapan bu.
Çok güzel yani ya.
Bu yapıyor. Yok yok.
Ben sekiz tekrar yaptım.
Tamam. Suyu bu yapıyor biliyor musun? O barajdaki o su doluluğu bu yapıyor. Ya açılmadı ya.
Haydi. Bir tane daha hadi zorla. Bravo.
Ah, hiç kolay değil.
Güzel oldu.
Aslında bu havada koştuğun zaman bu havada alacağın oksijen nasıl yapar? Değil mi?
Sabah koştum.
Temiz oksijen değil mi? Yakar adamı biliyor musun bu oksijen?
Abi şu kapıyı açıp durma ya. Klima açık.
Çok iyi ama baksana ya.
Kapatırım klimayı ha.
Kapatma kapatma.
Kapatırım bak ha.
Dur ısınalım ondan sonra.
Ya içerisi ısınsın diyorsun.
Biz ısınalım ondan sonra.
Kapıyı açıp duruyor.
Sabah koştun.
Sabah koştum. yedi kilometre. Enes, ben, Ahmet abi. Ee, hava güzel abi.
Nasıldı hava?
Serin.
Soğuk muydu?
Çok soğuk.
Kar soğuğu var değil mi?
Evet. Çok soğuk.
Çekerken ne yapıyordu ciğerleri havayı?
Abi bir şey olmuyor ya, hissetmiyorsun. Isınıyorsun ya. Yani burundan çekersen, burundan yaptığımız solunumda ısıtarak Gönderiyorsun.
Peki koşarken ağızdan çekip burundan mı vereceğim, burundan çekip ağızdan mı vereceğim?
Aa. Hayır. Normalde burundan nefes alman gerekiyor.
Tamam.
Ama ağız destekli alıyorsun, anladın mı? Ağızla destekliyorsun. Ben tabii öyle yapamıyorum fazla. Burnumda et olduğu için sıkıntı oluyor.
E niye ameliyat yaptırmıyorlar?
Ee, evet, ameliyat olmak gerekir.
Sponsor o doktorlar varsa.
<laughs> Dolduruyor ufaktan ha.
Bandın vardı senin.
Burun bandım var. Hatta Strong, Strong Grips bir tane daha gönderdi ondan bana.
O güzeldi.
Bugün gelir.
O çok güzel ya. Herkes ondan memnun. Herkes onu kullanıyor şu anda.
Evet evet çok güzel burun bandı. Çok rahatlatıyor.
Çok iyi kullandı.
Evet. Çok rahatlatıyor bir de. Bu kameranın güzelliği böyle her yere koyabiliyorsun. Her yerden açık.
Ha şu anda zaten onun kötüleri çıktı. Biraz ucuza satıyorlar ama çöp biliyor musun?
Niye ne abi?
O burun bandı.
Çok çıktı çok.
Ya çıktı ama üretenlerin hepsi sahte üretiyor abi. Bu burun bandı değil ki.
Çok.
Yani yalandan bildiğin bandı koyuyor oraya.
Aynen.
Zannediyorsun ki aslında öyle değil de.
Çok çıktı.
Millet kaçıyor işte yüz iki yüz liraya burun bandı mı olur ya?
Doğru.
Çöp ya çöp. Adamların hepsi çöpe atıyor.
Doğru.
Alma daha iyi. Alacaksan da senin aldığın marka neydi? O iyi. O çok iyi. Herkes onu alıyor işte.
Strong Grips işte.
Onu herkes alıyor şu anda.
O marka iyi.
Ben de verdim işte sipariş.
Verdin mi?
Aha.
İyi yapmışsın.
Abi herkes alıyor diyor.
Abi dolduruyor.
Çok iyi.
Başla.
Yürüyüşte, koşuda çok yardımcı oluyormuş.
Abi.
Heh.
Ne haber? İyi abi. Gel istersen. Tamam. Tamam abi, görüşürüz.
Of. Bu asılı kaldığın zaman daha güzel hissettiriyor ya.
Evet evet. Pardon. Kar yağışını göstereyim. Evet. İyice hızlandı. Şöyle. Tabii bu kameradan bir şey belli olmuyor. Bayağı dolduruyor.
Baksana.
Bu kameradan pek belli olmuyor.
Eyüp, Eyüp Camii'ni göremiyorsun. Yani bir iki metre şey, beş on metre ilerisini göremiyorsun bu tipi.
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim, büyük bir ihtimalle köprü möprü kapanır birazdan.
Al.
Herkes dörtlülerini yakıp devam.
Barbell rowing yapalım. Abi.
Tamam.
Bu kilo iyi bence. Ağır değil. Hafif de değil.
Camdan bir destek alayım.
Hı hı.
Yerine. Ben kırk yaşındayım arkadaşlar. Ben kırk yaşında olduğum için benim artık destek alıyorum. Çünkü beş on sene sonra sıkıntı yaşamayayım. Yani Bel önemli. Değil mi Mesut'cum? Ya daha kırk olmadım. iki senem var da kırk seviyorum yani. otuz sekiz kırk ne fark ediyor? Ben başlayayım o zaman senin.
Başla başla abi. Sigortadan şey gelmişti mesaj. Ona cevap verdim. İyice sal, iyice sal, esnet. Evet, yere doğru yaklaşsın. Güzel. Göğüs dışarıda. Evet. Kalça geride. Bravo. Çekerken nefes verdi. Aynen. Esneterek. Oh. Ah.
Bu havalarda ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Evde fazla yemeğin mi var? Dışarı koyacaksın.
Dışarı koyacaksın, evet.
Kedi köpek için altı saat yemek yediği sürece altı saat, altı saat boyunca sıcak kalıyor.
Sıcak kalıyor değil mi?
Yemezse altı saat sonra donar.
Abi keşke herkes senin gibi duyarlı olsa.
Yani duyarlılıktan ziyade insan olsa diyebiliriz.
Vallahi. Evet, insan olsa.
Sonuçta
Herkes bunu düşünemiyor maalesef.
biraz da bence duyar değil de.
Abi bunu sadece kışın değil, yazın değil, her zaman abi.
Ya bir insan iyi, iyi olduktan sonra öyle şeyleri düşünür.
Her zaman yapmalıyız, suyu da.
Kötü olan adam hiçbir şey düşünmüyor.
Aynen. Bravo, çek. Bozma, bozma.
on beş oldu hocam, neyi bozma?
on iki tekrar yap, hareketi bozma. Oh. Oh. Güzel. Haydi. Yaparsın. Bravo. Çek, çek, çek hadi.
Hocam dur öyle yapınca <laughs> ben de. Ya niye dikkatimi bozdun hocam? <laughs> Tamam tamam. Niye?
Bravo Ahmet abi.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Niye gözüme gözüme sokuyorsun? Hocam sen şu anda benim dikkatimi dağıtıp setimi bozdun. Ama bu kameranın açık olması iyi oldu biliyor musun? Kapalı alanda senin yaptıkların çünkü.
Saymadım. Kaç tekrar yaptığımı saymadım.
Niye saymıyorsun? Gülecek miydin bize?
Saymadım.
<laughs> Heh?
Yok, saymadım. sekiz yapmışımdır herhalde.
Kapalı ortamda yapılması gereken şeyler var biliyorsun değil mi? İşte onları yaptığın zaman sıkıntı yaşıyorsun bazen.
Dördüncü sete giriyoruz o zaman.
Bravo. Dördüncü set. Arkadaşlar bu arada mobil uygulamamı indirmeyi unutmayın. Hatta şöyle göstereyim. Benim telefon. Mobil uygulama. Şurada. Açtınız mobil uygulamayı. Şöyle görünüyor mu? Evet.
V P N indiriyor.
Ee, buradan uzaktan eğitim programlarımı hazırlıyorum. Öğrencilerimi takip ediyorum. Antrenman videoları var. beş yüz, beş yüzü aşkın antrenman videosu var. Hareketleri gösteriyorum burada. Ee, buradan vücut ölçülerinizi takip edebiliyorsunuz. Ee, programı indirin. Ücretsiz bir şekilde buradan faydalanabilirsiniz. Ağırlık takibi var, beslenme takibi var. Sadece kişiye özel programlar kısmından özel program satın alabilirsiniz. Burada size özel programlarınızı hazırlıyorum hedefinize yönelik olarak. Antrenman programı kısmından da programlarınızı takip edebiliyorsunuz. Apple Store'dan ve Google Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Aynı zamanda kalori sayacı var. Kalori sayacından beslenmenizi, makro mikro hesaplarınızı yaparak, öğünlerinizi takip ederek ve kaydederek, e, takip edebilirsiniz. Programdan bu şekilde faydalanabilirsiniz. Me Training Club ismi. E, Apple Store ve Google Play Store'da var. Buradan indirip ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Kişiye özel program isterseniz de orada program satın al kısmı var. Programlarınızı satın alıp e, size özel programlar hazırlanıyor. Bu da bilgi olsun. E, bilgi vermiş olayım. İndirmeyen varsa faydalansın. Verimli bir program. Abi öne eğilip yana açış yapıyoruz. Bent over lateral raise hareketi. Kamerayı şöyle koyayım.
Kaydı sen gör.
Tamamdır. Evet. Başla sen. Haydi. on beş tekrar yap.
Kiloya denk geliyor.
on kilo alabilirsin.
Bir dakika. Aa bir dakika dur. Kamera kaydını. Oh, hep kilolara denk geliyor.
Tamam tamam. O kayıtta.
Hayır şey görüntüsü şey değil. Ee, ya şey eğilerek açış mı?
Evet. Evet.
on yedi buçukla mı yapayım on beş mi?
Şey on al ya. on yedi buçuk ne yaptın? on yedi buçuk fazla abi.
on beş yapayım. on beş.
on iki al.
Allah Allah.
Evet evet. Ağır girme bunda. Ağıra gerek yok. Sırtta hisset bu hareketi. Evet. İki. Kürek kemiklerini yaklaştırıyorsun. Sırtı sıkıştırıyorsun. Evet. Çok ağır çalışmanıza gerek yok bu harekette. Hafif kiloyla. Ben, ben şimdi on kiloyla yapacağım. on iki kilo bile gerek yok. on aldım. Bacakları omuz genişliğinde açtık zaten. Kalça geride.
Ne oldu?
Kar devam ediyor. Böyle devam ederse sekiz metre kar olur. Bina boyunda kar olur. Evet. Bunu yapan, bunu yapanın kim olduğunu biliyoruz.
Güzel yağıyor.
Yine İsrail'in oyunları bunlar. İsrail.
Güzel yağıyor kar.
Evet, çok güzel görünüyor hocam. Allah'ın bereketi hocam ya.
Evet.
Şuraya baksana ya. Caminin oraya göster bence. Cami çok güzel duruyor şu anda.
Orası şey uzak ya. Uzaktan.
Ha şey tipiden gözükmüyor.
Tamam.
Bak görüyorsun değil mi? Onda bile görüntü şey yapamıyor.
Başla. Hadi başla.
Hocam bu traktör tekeri mi, kamyon tekeri mi? Ne yapacağız bunu?
Onunla dövüyoruz şey balyozla. Haydi.
Hemen başlıyorum.
Göğüs dışarıda. Heh, aynen bozma. Son set, üçüncü set. Bravo. Bozma. Ver göğüsü dışarı. Heh. Evet, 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 güzel. Yandı mı?
Yandı. Bu acıyı seviyorum.
Ya bu acıyı sevmezsen zaten burada işin ne?
Hani Adanalılar acıyı sever ya böyle. Çok acı, çok acı, çok acı. İşte o ağza acılık veren, tat veren şeyi biz hoşumuza gitmiyor ya.
Evet.
İşte bu idman da öyle bir şey. Acıdık da ağrıdıkça hoşumuza gidiyor.
Abi kaç dakika oldu? yirmi iki dakika oldu. Bu videoyu burada kapatalım.
Kapatalım.
Ee, bir dahaki antrenman yine ee, çekeriz.
Evet, çünkü soyunacağız artık arkadaşlar. Devamında soyunmamız lazım.
<laughs> Birkaç hareketimiz daha var tabi.
Hani
Hem sırtta hem zaten bundan sonra bu adaleden sonra bacak yapacağız. Ee, bir dahaki antrenmanda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı e, ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, böyle video atıyorum bazen. Hemen ardından yok ilaç kokusu alıyorum.
gerçekten.
Yok antrenman şiddetinizi beğenmedim. Yani arkadaşlar şöyle, biz zaten form koruma amaçlı antrenman yapıyoruz. Öyle kas kütlesi arttırma gibi bir çok bir hedefimiz yok.
Yani iki yıldır yapıyorum arkadaşlar ortalama.
Ahmet abi iki yıldır yapıyor. Ben on dört yıldır yapıyorum devamlı bir şekilde. Ee, yani o yüzden hani kimseye ilaç tavsiye etmiyoruz. Yani kullanmıyoruz da.
Basit bir şey.
E, önermiyoruz da.
Yapanlar bir iki ayda bitiriyor yani.
E, tabii kullanmak isteyenin kendi tercihidir.
Ama sağlık.
Yapacak bir şey yok. E, yarışmacıdır. Hani profesyonel düşünüyordur.
Yarışmacı bile olsa bence sağlık.
Yani yok, yarışmacıdır adam. Yani yurt dışında yaşıyordur. Türk ne bileyim daha profesyonel düşünüyordur.
E, kullanır. O kendi tercihidir ama ben kimseye önermiyorum ve kullanmıyorum da kendim. E, böyle bunu da buradan, evet.
Direkt söyleyeyim arkadaşlar, bildiğiniz kanser oluyorsunuz. Bu kadar basit. Yani kısa ve şey öz.
Ya tabii ki vücuda dışarıdan doğal olmayan bir şey sokmak hani pek mantıklı gelmiyor zaten.
Net kanser eden bir maddeler var.
O yüzden bunun da bilgisini vereyim.
Ben valla hasta olmamak için spor.
Ha, aynen.
Şimdi ben hasta olmamak için spor yapıyorum.
Sen sağlık için yapıyorsun. Ben de sağlık için yapıyorum.
E, ama adam sağlığını bozmak için spor yapıyor. Bu mantıksız bir şey yani.
Yani mantıksız geliyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve spor yapan arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Hani bu tarz içeriklerin gelmesini isterseniz e, yorum olarak da belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince e, samimi bir şekilde paylaşımlarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Kendinize bakın, hoşça kalın.